Şu an ışıktan dolayı çok parlıyor olmam lazım.
Parlıyorsun.
Sizi manzarası mükemmel olan bir yere gidiyoruz. Burayı, Filyos'u araştırmalarımız sonucu bulduk. Sesi duyuyorsunuz. Aşırı doğa içerecek. Burası Filyos Kalesi. Biraz önce Filyos sahildeydik. Şimdi kalesine geldik. Bakalım anlattıkları kadar manzarası nasıl? Heyecanlıyız. Giriş sabah 9, akşam 7. Manzara geliyor. İşte bu.
Uf. Buraya gidelim. Ama burası bu kadar güzelken niye herkes oradaydı?
Demek ki burası şey.
Şu şeymiş. Başka bir yerde yokmuş.
Gemilerde kullanılan taştan yapılmış yemek pişirme ocağı.
Evet. Onu okumuştum.
Hı? Nasıl?
Şey yok. Bunlardaki yazılar çevrildiyse çok iyi değil mi? Aa varmış bak.
Evet. Devrek'ten Amasra'ya doğru giderken
Filyos plajı dikkatimizi çekti.
Filyos, aynen Filyos Kalesi. İşte bu birkaç YouTuber da gelmişti buraya, onlardan gördük. Biz de gelelim dedik. Önce plajına geldik tabii ki, çünkü biz plajı seviyoruz. Biz çünkü deniz insanıyız gerçekten. Şimdi size buranın plajını gösterelim. Bakalım siz beğeneceksiniz.
Mugada sahili. Şurada evler var. Bungalov. Burası gayet yeşillik. Gayet altın kum gibi ama biz bu denize girmeyiz. Çok dalgalı. O yüzden diğer sahillere doğru gidebilir miyiz?
Evet, şimdi Güzelcehisar Lav Sütunlarına doğru gidiyoruz.
Meşhur lav sütunları. Ne lav sütunu burası? Güzelcehisar sütunlar. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz demek istedim <laughs> burayla ilgili. Amasra'dayız. Batı Karadeniz'in en görülmesi gereken noktası. Tabii biz bayramda geldiğimiz için fazla kalabalık. Ama ona rağmen yine sahile bir inelim, plaja inelim. Şu tepesine bir çıkalım istedik. Burası çok sakin bir yer. Deniz olarak en sakin yer burası olduğu için insanlar genelde burada denize giriyor. Karavanla kalınan yer de hemen şurada sol tarafta. Önce bir oraya doğru gideceğiz. Sonra diğer yerleri gezeceğiz. Tabii burayı herkes geziyor. Bir de bizim farkımızla gezin. Amasrayı böyle keşfedin. Bizi dışarı bir yere park ettirdiler. Çünkü buraya kalabalıktan dolayı insanları almıyorlar artık. Tabii sakinken gelmekte fayda var. Biz İzmir'in kalabalığından kaçıp buraya geldik. <laughs> Ama burada da kalabalığı yakaladık. Yine keyifli, güzel yani. Amasra'nın farkını herhalde geze geze anlayacağız. Buralarda kapağı.
Tanıştırayım, Fatih Sultan Mehmet Akşemseddin.
Meşhur kahvaltıcısı Türkan Hanım.
Ha, Türkan.
Şimdi size Eros'un heykelini göstereceğiz. İşte bu o. Eros Yunan mitolojisinde bilmem ne çocuğuymuş. Aşk, sevgi ve birleşmeyi simgeler. Roma döneminde Putti ve Kubit olarak tanımlanır. Eros'un kanatlı küçük bir çocuk şeklinde betimlenmesi Helenistik dönemde heykeltıraş Lipsopsos ile başlar. Kadıköy heykeltıraş Botis Kastu'dan çocuk betimlemesinin Roma döneminin kopyasıdır. Orijinali İmparator Nero tarafından Roma'ya götürülmüş ve çok sayıda kopyası yapılmıştır. Yani bu o Eros ama bu kopyası. Bu arada Amasya'nın merkezinde bulunan müzedeyiz.
Amasra.
Amasra'da pardon, içinde bulunan müzedeyiz. Müzeye müze kartla giriş ve 10 ya da 12,5 liraya giriş yapabiliyorsunuz. Burada bulunmuş şeyler, işte buranın tarihiyle ilgili bilgileri buradan elde edebiliyorsunuz. Yalnız burada Yunanlıların burada olması benim çok tuhafıma gitti. Her yerde var Yunanlar.
Her yerde vardı.
Nasıl bir Yunanlılarmış ya.
Çok yakın ama.
<laughs> Neydi?
Ağaç.
Ağlayan ağaca geldik ama ağlamıyor. Burası sis olduğu zaman suları aşağı indiriyormuş. Ama tabii şu an sis de yok, bir şey de yok. Gayet yazlık bir yer.
Kurumuş zaten.
Kurumuş. Burası şu an kalenin içindeyiz biz, Amasya Kalesi'nin. Karşısında tavşanların olduğu bir ada varmış. Şurası limanı. Şu evler de kalenin içinde. Yani evleri hiç korumamışlar. Yani belli bir düzende yapsalarmış evleri çok güzel olurmuş. Ama normal standart ev yapmışlar. Buraya kadar biraz tırmanıyorsunuz. Terledik. Daha yukarısı var. Boztepe diye geçiyor ama çıkmadık. Gerek de yok galiba. Öyle. Amasra da keyifli, güzel. Ama aşağı yukarı bir gününüzü ayırmanız lazım buraya galiba. Bir günde kalırsınız falan. Güzel kalınacak oteller var. Yaşamak lazım buraya da. Dolayı hatta bayramda Amasra'da ekstradan yer açıyorlar. Böyle otoparklar için yer açıyorlar. Herkes bir yere, boş bulduğu yere koyuyor. Biz de çıkacağız şimdi. Yani güzel bir yer bulmaya çalışacağız. Amasra güzel, hoş, ama bayramda değil.